Ben size Bolu'daki olayı kısaca özetleyeyim. Baba ölmüş, Grand Otel kızına kalmış. Yeni isim tescili için bakanlıktan ruhsat almak amacıyla yangın uygunluk raporu için belediyeye başvuruluyor. Başka bir yerden alma şansı yok. Belediye geliyor ve otelde yedi eksik tespit ediyor. Bu haliyle otel kapanacak. Ancak belediye bunu bakanlığa bildirmek yerine dosyayı otel yönetiminin isteğiyle kapatıyor. Aslında belediye belgeyi yok etmek istiyor. Ama belediye belgeye sayı verdiği için kayıtlara geçildiğini ve yok edemeyeceğini söylüyor. Otel yönetimi belgeyi geri çekin diyerek belediye ile anlaşıyor. Sonra otel restoranı için başka bir işletme adıyla tekrar başvuruyorlar. iki bin dört yüz kırk iki metrekarelik alanın formda üstü çizilip yetmiş metrekareye onay veriliyor. Yani otel yangın prosedürüne uygun değil ama içinde bulunan restoran uygun görülüyor. Şöyle hayal edin, eviniz yangına uygun değil ama mutfak uygun, misali. İşte yangın o mutfakta çıkıyor. Denetim yetkim yok dediği yeri denetlemiş ve sonucu ilgili bakanlığa bildirmek yerine işlemi yapılmamış sayıp başka bir bölüm için onay vermiş. Yani olayın birinci müsebbibi belediyedir.